Değerli dostlar, bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Şu anda Yusufeli Barajı'nı drone ile görüntülüyoruz. Burası neresi? Mezbahanenin oradan alt tarafına doğru drone'u gönderdik. Şimdi oradan geriye doğru geliyoruz. Pardon, mezbahanenin oradan tek, e, Kölik tarafına doğru drone'u gönderdik. Kölik köyünden, yani yeni adı Irmakyanı, oradan mezbahaneye doğru geliyor şu anda drone'umuz. Yönümüzde e, Yusufeli tarafı. Hey gidi günler hey. Ne günlerimiz vardı. Baraj videoları paylaşıyorduk. Dostlar yorum yazıyordu. Beğeniyordu. Bir saatte üç bin beş bin izleniyordu. Öküz öldü, ortaklık bitti. Şu anda trafik kontrolünün yapıldığı yeri yere yaklaştık arkadaşlar. Biraz sonra da mezbahaneyi göreceğiz. Burası o Halat Köprü'nün olduğu yer. Şu sağdaki ilk bin-, binalar petroldan Kölik tarafına olan binalar. Şu anda mezbahaneyi görüyorsunuz. Arkadaşlar gö-, e, görüntü bitmedi. Şu anda kamerayı aşağıya doğru çevirdik. Şeyi, e, mezbahaneyi görüntülemek için. Evet, şu anda mezbahane görünüyor.
Dostlar, buradan e, atölyelerin, mermerci dükkanlarının olduğu yere kadar gidip geri döneceğiz. Ondan sonra da yine hastanenin önünden hastanenin önünden bir çekimimiz olacak. Daha sonra da e, yine aynı video içerisinde Hamzet tarafından Tekkale Köyü, ondan sonra Çevreli Köyü tarafına olan, yani Çoruh Nehri'nin yatağını e, biraz görüntüleyeceğiz. Bu arada siz görüntüleri seyrederken ben aklıma gelen bir ibretli bir hikayeyi paylaşmak istiyorum. Her şeyin eskidiği, sadece e, maddiyata önem verildiği bir zamandayız. Manevi değerler gittikçe azalıyor. Onun için hoşuma giden ibretlik bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli dostlar, hayatımızdaki bazı insanlar arkadaş, bazı insanlar da dost. Arkadaş kimdir? Aile bireyleri dışında sıkça bir arada olduğumuz insanlara arkadaş diyoruz. Örneğin okul arkadaşı, kahve arkadaşı, iş arkadaşı, asker arkadaşı vesaire. Bu arkadaşların içerisinden bazısı dost, bazısı arkadaş. Şimdi dost ile arkadaş arasında büyük bir fark var. Birkaç yönden birbirinden ayrışıyorlar. Fakat kısaca tarif edecek olursak, arkadaş iyi günde senin yanındadır. Dost ise kötü günde senin yanındadır. İyi gününde de senin yanındadır, kötü gününde de senin yanındadır. Arkadaşı sen mutlu edersin, dost seni mutlu etmeye çalışır. Dolayısıyla dediğim gibi hoşuma giden ibretlik bir hikaye var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Şu anda geri dönüyor. Karşımızdaki bina köy hizmetleri binası. Burası da Ahalt Mahallesi. Yine görüntüler geriye doğru gelerek devam edecek.
Dostlar, delikanlının birisi askerden gelir. Babasını, asker arkadaşlarını öve öve bitiremez. Babası gün görmüş, tecrübe sahibi bir insandır. Oğluna bir ders vermek ister. Der ki oğlum senin bu methettiğin, övdüğün arkadaşların kaç tane? İşte üç tane, beş tane, on tane her neyse. Oğlum der, ahırdaki koyunu kes. Kanlı bir şekilde çuvalın içerisine koy. Gecenin bir saatinde arkadaşlarının kapısını çal. Ve de ki ben bir insanı öldürdüm, bunu bir yere gömelim. En sonunda da falan yerde benim bir asker arkadaşım var. Onun yanına git. Delikanlı arkadaşlarının hepsini dolaşır. Hepsinden de olumsuz cevap alır. İşte git başımdan, benim başımı da belaya mı sokacaksın türünden olumsuz cevaplar alır. Delikanlı üzgün koyulur, babasının asker arkadaşının evine doğru yola koyulur. Gider, babasının asker arkadaşının kapısını çalar. Der ki amca ben falancanın oğluyum. Bir insan öldürdüm. Bunu bir yere gömelim. Amca da hemen kazmayı küme, küreği alır, bahçeyi kazar, kanlı çuvalı oraya gömer. Ondan sonra da üzerine de maydanoz diker. Delikanlı tabii ki üzgün, hayretler içerisinde eve döner. Babasına der ki baba der, senin arkadaşın gerçek arkadaşmış. Benim arkadaşlarım arkadaş değilmiş. İyi gün dostuymuş. Babası der ki oğlum dur der. Daha henüz iş bitmedi der. Şimdi der yarın gideceksin. Böyle kalabalık bir yerde arkadaşlarını denk getireceksin. Enselerine bir tokat asılacaksın. En sonunda da benim asker arkadaşımı bulup ona bir tokat vuracaksın. Delikanlı gider, ertesi günü arkadaşlarını bulur. Hepsinin enseye birer tokat patlatır. Tabi arkadaşları geri dönüp bunu görünce git lan başımdan, adam öldürdüm, beni mi de beni de mi öldüreceksin der.
Sonra babasının asker arkadaşının yanına gider. Onu takip eder, bulur. Amca çarşıda yürürken kalabalık bir ortamda enseye bir tokat asılır. Yaşlı adam yere kapaklanır. Kalkar ve bakar ki asker arkadaşının oğlu buna der ki, evlat, biz bir tokata bahçedeki maydanozları sökmeyiz. Biz bir tokata bahçedeki maydanozları sökmeyiz. Değerli dostlar, işte dostluk budur. Yani bir kırgınlık da olsa, dargınlık da olsa dost ne yapar? İrtibatı kesmez. İyi günde de yanındadır, kötü günde de yanındadır. Onun için bizler de insanız. Bizim eksiğimiz de kusurumuz da olur. Bir hatamız olur. Biz dünyada tek kusursuz insan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Tek kusursuz kitap da Kur'an-ı Kerim'dir. Onun dışında hepimizin eksiği gediği olabilir. Dolayısıyla eksiğimiz, kusurumuz görürseniz, bir hatamız olursa dostluğu bitirmeyelim. Arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz yer işte o mermerci dükkanlarının olduğu yer. Burası iki nehrin birleşme noktası. Değerli dostlar, sizlere bir de Yusufeli şiiri okumak istiyorum. Nursel Halıcı Özgüler hanımefendi hemşerimiz bir şiir okumuş, şiir yazmış Yusufeli hakkında. Onun altına da Kamil Alkan abimiz bir ilave yapmış. Şimdi dilimin döndüğü kadar onu sizinle paylaşmak istiyorum. Nursel hanımefendiye de Kamil abimize de selamlar, saygılar. Şimdi Nursel Hanım şiirini şöyle yazıyor.
Nasıl anlatayım bilmem ki seni. Çocukluğum desem gençlik kıskanır. Ağlattın güldürdün onca yıl beni. Acılarım desem neşem kıskanır. Sarılıp yattığım ana kucağım, güveni tattığım baba ocağım, vazgeçemediği kolum bacağım, sol yanımdın desem sağım kıskanır. Düşüp de dizimi vurduğum taştın, gönlümü doyuran sıcacık aştın. Nasıl diyeyim ki ayaktın baştın, gülüşümdün desem hüznüm kıskanır. İlk okulumdun kalem defterim, gönlümde ferahlık, alnımda terim. Aklımdan fikrimden çıkma isterim, vuslat sensin desem hasret kıskanır. İlk evlat kokusu anne oluşum, kör bir kuyu iken senle doluşum, kendi, kendi benliğimde ilk kayboluşum, şafağımdın desem uykum kıskanır. Bu şiirin altına Kamil Alkan abimiz de bir iki dörtlük, üç dörtlük ilave ediyor. O da diyor ki, gökyüzün dardır, her yanın kaya, toplumda baştır edeple haya. Kol kanat gererler düşersen dara, hoş desem mevsimin ayın günler kıskanır. Bu yıl gelemeyen dostlar kıskanır. Sanma ki dertlidir sadece bacım, otağına aşık, başımda tacım. Çok güzel sözlerin soframda aşım, gönlümüzde teksin desem dostlar kıskanır. Mısralar güzel, dört dörtlük şiir, hayata bakınca eyledim seyir. Merhamet en başta, gönüller şair, İlçemiz tektir desem Artvin kıskanır. Değerli dostlar, Kamil Alkan abimize de, Nursel kardeşimize de tekrar selamlar, saygılar. Onların bu güzel şiirlerini belki tam olarak o duyguları vererek icra edemedik. Ama haklarını helal etsinler. Şu anda da arkadaşlar Hamzet Mahallesi'ndeyiz.
Bunlar Hamzet evleri. Artık Hamzet'in bahçelerinin bir kısmını su almaya başlamış, görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kanalımız aynı Yusufeli Barajı gibi. Yani üç bin otuz dört oluyor. Oradan geliyor üç bin otuz. Oradan kalkıyor üç bin otuz yedi. Oradan geliyor üç bin otuz beş. Oradan kalkıyor üç bin kırk. Oradan geliyor üç bin otuz yedi. Böyle Yusufeli Baraj gibi dola dola boşala boşala gidiyor. Burası da yine Hamzet'teki şapel arkadaşlar. Dostlar bu arada siz bana alıştığınız gibi ben de size alıştım. Yani birkaç gündür sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Öküz öldü, ortaklık bitti olmasın. Evet, bunlar Hamzet'in bahçeleri arkadaşlar, sular altında. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.